Şu ayetten dahi biz neden gerek Hazreti Peygamber'in gerek önceki peygamberlerin ilahi, Allah'tan getirdikleri ilahi yasalarda neden savaşmak faktörü var? Neden semavi dinlerde savaşmak, semavi vahide neden savaşmak vardır? Yani olaya yalın bakanlar, üst bak böyle yüzeysel bakanlar, Allah hep öyle bir güç, Allah öyle bir kötü ruh ki ne zaman nereye bir vahiy gönderse hemen savaş kışkırtıcılığı yapıyor şeklinde anlıyorlar ve diyorlar ki bütün savaşlar dinlerden çıktı. Kan akmasını istiyorsak önce dinleri susturalım. Halbuki dinleri susturmadan önce başkalarının mallarına, mülklerine tasallut etmek isteyen insanları susturmamız lazım. Yani zalimlerin önünü açalım, mazlumların direnme hakkını ortadan kaldıralım gibi bir anlayış bu. Mazlumlar direnmişse, karşı koymuşsa, kendilerinin ifade özgürlüklerini, inanma özgürlüklerini, mülk edinme özgürlüklerini sınırlayan firavunlara karşı baş kaldırmışsa, bu baş kaldırıyı mı, bu baş kaldırıyı mı kınayalım? Yoksa bu tesis edilmiş bu e, dikta rejimini, bu zulmü mü kınayalım? Öncelikle insanlar zulmetmemeyi, başkalarına Allah'ın verdiği, yaratarak yeryüzünde bahşettiği hakları tanımayı insanlar öğrenmeli. İnsanlar bunu öğrendikleri vakit o zaman Cenab-ı Hak da onlara hadlerini bildirmek üzere bir denge unsurunu oluşturmaz.